A bir reel sayı olmak üzere A, B ve C noktaları bakınız A'ya bağlı olarak verilmiş. Buna göre ABC üçgenin ağırlık merkezinin geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. A bir parametre olduğu için bakınız arkadaşlar A'ya istediğimiz değerleri verebiliriz. Bakınız A'ya 0 değerini vererek başlayalım. A'ya 0 verdiğimiz zaman A noktasının gördüğünüz gibi 0 verdiğimizde 1, 3 olduğunu, B noktasının 0'a 7 olduğunu ve C noktasının da eksi 4'e sevgili arkadaşlar 2 olduğunu görüyoruz. Köşe koordinatları ABC olan üçgenin ağırlık merkezi nedir? Apsisler toplamı bakınız eksi 3, 3'e böldüğümüz zaman eksi 1. Ordinatlar toplamı 12, 3'e böldüğümüz zaman 4. Ağırlık merkezlerimizden birisi budur. A'ya 1 verdiğimizi farz edersek bakınız A noktası ne olur? 1 verdiğimizde 2'ye 3, 1 verdiğimizde yine burada 1'e 8 gördüğünüz gibi ve 1 verdiğimizde eksi 3'e 4 olmaktadır. Yine köşe koordinatları bu ABC olan üçgenin ağırlık merkezini bulalım. Apsisleri topladığımız zaman 0, 3'e böldüğümüzde yine 0. Ordinatları topladığımızda 15 gördüğünüz gibi 3'e böldüğümüzde 5. Şimdi yapmamız gereken nedir? İki noktası bilinen doğrunun denklemini oluşturmak. Bunun için öncelikle eğimimizi buluyoruz arkadaşlar. Bakın y'ler farkı 5 eksi 4 bölü x'ler farkı 0 eksi eksi 1. Yani 1 bölü 1'den eğimimiz 1. Üzerindeki bir nokta olarak da şu noktayı seçersek y eksi y1 yani 4 eşittir. Eğimimiz 1 olduğu için 1 çarpı x eksi eksi 1. Y eksi 4 eşittir. Gördüğünüz gibi buradan x, şu parantezimi unutmayalım, artı 1. Buradan da x'i karşıya, eksi 4'ü de bu tarafa atarsak y eksi x eşittir 5 gibi bir denklem buluruz. Geometrik yer denklemimiz budur. Cevabımız C'dir.